Hemşirelik, birey, aile ve toplumun sağlığını koruma ve geliştirmeye odaklanan, hastalık halinde ideal sağlık düzeyine ve yaşam kalitesine ulaşmayı hedefleyen, bu hedefler doğrultusunda hasta bakım planını oluşturup bu planları uygulamaya sokan meslek grubudur. Klasik tanımından ziyade hemşirelik, insani değerleri temel alarak sahip olduğumuz bilgi, beceri ve donanımla hastalarımızın tam bir iyilik haline kavuşmasını sağlayabilmektir.
Hemşirelik bölümünü tercih etmemde birçok nedenim vardı. İnsan yaşamının her alanında var olan bir meslek olması, doğum öncesi süreçten başlayıp yaşamın sonuna kadar geçen tüm dönemlerde insanların hemşirelik bakımına ve hemşirelere gereksinim duyması beni bu mesleğe çeken en önemli nedenlerden birisi olmuştur. İstihdam alanının geniş olması, ülkemizde modern hemşireliğe duyulan gereksinim ve akademik kariyerimi sürdürerek hemşirelik mesleğine yön verebilecek olmam da beni bu mesleğe çeken diğer etkenlerin arasındadır.
İstanbul Medeniyet Üniversitesi, donanımlı kadrosu ve öğrenci merkezli yaklaşımı ile İstanbul'un merkezinde gelişmeye devam etmekte olan bir üniversitedir. Teknoloji ve sağlık alanlarında ihtiyaç duyulan her konuda imkan sağlayabilmesi, Erasmus ve Farabi gibi birçok uluslararası öğrenci değişim programlarına sahip olması, öğrenci dostu kimliğiyle ön plana çıkmasından dolayı İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünü tercih etmiş bulunmaktayım.
Fakültemiz Cevizli Kampüsü'ndedir. Metrobüsle gelmek isterseniz Uzunçayır metrobüs durağında inip on altı B ve on altı Y numaralı otobüslerle okula gelebilirsiniz. Metro ile gelmek isterseniz Esenkent metro durağında inip on altı B, on altı Y, K M otuz üç ve K M otuz dört numaralı otobüslerle okula ulaşım sağlayabilirsiniz. Marmaray'la gelmek istiyorsanız Cevizli istasyonunda inip okula yürüyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. İstanbul büyük şehir olmasıyla beraber bize sunduğu fırsatlar ve ayrıcalıklar kişisel gelişimimiz açısından önemlidir. Ayrıca İstanbul'da sayılı devlet üniversitelerinden biri olan İstanbul Medeniyet Üniversitesi alanında uzman ve başarılı hocalarımızdan oluşan akademik kadroya sahiptir. Üniversitemizin hastanesi olan Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi ve anlaşmalı olduğu birçok devlet hastanesinde yaptığımız stajlar teorik bilgilerin uygulamaya dönüştürülmesi açısından önemli bir yere sahiptir. Ben tercihimi yeni nesil devlet üniversitesi olan İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nden yana kullandım. Sizleri de bekliyorum.
Lisansüstü Eğitim Enstitüsü, lisansüstü programların eğitim, öğretim süreçlerini koordine ederek nitelikli bilimsel çalışmalarla özgün bilgi üretimini teşvik etmektedir. Disiplinler arası programları destekleyerek orijinal bilgi ve yöntemlerin geliştirilmesini, bilim insanı adayı olan lisansüstü öğrencilerimizin alanlarında özgün araştırma yapabilecek bilgi, beceri ve yetkinlik sahibi olmalarını, etik değerlere bağlı, yaşam boyu öğrenmeyi ilke edinmiş, ilmi çalışma yapmayı görev edinmiş, edindiği bilgi ve becerileri saha, akademik hayat ve diğer alanlarda etkin olarak kullanabilen bireyler olarak yetişmelerini sağlamaktadır. Bu anlamda doktora, tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarını içermektedir. Farklı kültürlere değer ve önem veren, katılımcı anlayışıyla etkinlikleri planlayan ve yürüten uluslararası ofis birimimiz bulunmaktadır. Bu birim aracılığıyla öğrencilerimiz Erasmus programı, Mevlana Değişim ve Farabi Değişim programlarından faydalanabilmektedir.
Üniversitemizde sağlık, bilim, spor, kültür, müzik, dans ve sosyal temalar altında toplayabileceğimiz yüze yakın öğrenci kulübü bulunmaktadır. Bu öğrenci kulüplerinin ona yakını Sağlık Bilimleri Fakültemiz bünyesinde kurulmuş olup aktif faaliyetler yürütmektedir. Fakülteye başladığımız ilk yıl bir grup öğrenci arkadaşımızla beraber fakültemizin ilk öğrenci kulübünü kurarak sayısız etkinlik gerçekleştirip birçok başarıya imza attık. Akademik anlamda alanında uzman hocalarımızın katılımıyla konferanslar, söyleşiler, sempozyumlar ve eğitimler düzenledik. Sosyal anlamda Boğaz Turu, İstanbul gezileri ve sosyal sorumluluk projeleri başta olmak üzere birçok etkinliği gerçekleştirmenin mutluluğunu ve heyecanını yaşadık.